İdğâm-ı me'al gunne, tenvin veya sakin nun dört harfe uğrarsa idgâm-ı me'al gunne olur. İdgâm-ı me'al gunneye sebep olan harfler yemnu harfleri şeklinde isimlendirilirler. İdgam katmak demektir. İdgâm-ı me'al gunne, gunneli idgam demektir. Tenvin veya sakin nun bu dört harften birine uğradığı zaman nun sakin bu dört harften birine katılır. Sesin bir kısmı genize verilip bir buçuk harf miktarı tutulup şeddeli bir harf gibi okunur. Hayrayyarah şeklinde. Ancak sakin nundan sonra vav veya ya ikisi bir kelimede bulunurlarsa bunlar idgam meal gunne gibi gözükseler de idgam edilmezler, ızhar ile okunurlar. Bünyanun gibi. Buna ızharı kelime-i vahide, yani bir kelimedeki ızhar ifadesi kullanılır.